Merhaba, şu an hastanenin otoparkındayım. Nöbete geldim ve bugün sizinle vlog çekeceğim. Bugün hem koronavirüs servisinde sorumlu doktor olarak gece nöbetçisiyim. Hem de Ramazan'ın ilk günü. Ramazan'da nöbetçi olmak nasıl? Hem onu paylaşacağım bu arada. Hem de koronavirüs servisindeki nöbetimi paylaşacağım. Öyle bir güzel nöbet vlog geleceğini düşünüyorum. Saat şu an 4'e geliyor. 4'te devralacağım nöbetimi. Sabah 9'da çıkacağım. 17-18 saatlik bir nöbet tutacağız beraber. Hadi hastaneye gidelim.
İşlerimi yaptım. Bakmam gereken hastalara baktım. Şimdi doktor odasına geldim. Size doktor odasını göstereyim. Ben de bu hastanede nöbet tutmadım hiç. Burası başka bir servis şu an. Göz servisi değil. Bilmediğim bir oda burası. Size göstereyim odayı. <laughs>
Dolap var. Burada ben varım. Evet, burada ayna varmış. Kanepemiz var. Bu kanepeye şimdi kendi getirdiğim çarşafımı sereceğim ve orada oturacağım. Şu camı açayım, havalansın. Evet. İşte bu korona günlerinde hastanede olmak gerçekten zor. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Biraz burayı havalandırayım. Burada küçük bir buzdolabı, bilgisayarımız ve yukarıdaki televizyon galiba. Ve burada da küçük bir lavabomuz var. İftar vakti geldi. Hatta geç kalacağım şu an sizinle konuştuğum için galiba. Bekledim bekledim. Birkaç hastanın işleri vardı da. Onları şimdi yaptım, içeri girdim. Bir baktım ki iftar saati gelmiş. Vakit çok hızlı geçti. Oda da çok soğuk. Bir de camı kapıyı açıyorum sürekli. O yüzden üzerime de başka bir şey giydim. Şimdi yine üzerime önlüğümü giyeceğim. Yemekhaneye gideceğim. Bakalım ne yemek var. Ona da bakmadım. Ne çıkarsa kısmetimize artık. Gerçekten önemli değil bence. Böyle olduğu zaman daha anlamlı geliyor bana. O yüzden ne veriyorlarsa onu yiyeceğim. Şimdi büyük konuştum. Kesin böyle hiç yemeyeceğim bir şey vardır falan. Neyse bilmiyorum. Bakalım ne var. Hadi gelin bir çıkalım. Ben size ne dedim? Ne dedim? Kesin yemediğim tek şey çıkacak demedim mi? O çıktı. <laughs> Tavuk var menüde ve yemediğim tek şey neredeyse tavuk. Neyse yine aldım. Şöyle göstereyim. Şurada yoğurt çorbası var. Bu da güzel. Of, kadayıfımız var. Tamam, bu güzel. Normalde patates ve iki parça tavuk veriyorlar ama ben tavuk yemediğim için neyse azıcık tırtıklarım yanından diye aldım. Altına da salatayla döşedim. Yine iyi, güzel bence. Çorba iyi, salata iyi, tatlı iyi. Güzelce iftarımızı yapacağız. Şimdi burası yemekhane, o yüzden çekiniyorum, konuşamıyorum. Yemekten sonra odada görüşelim sizle. Gelin bakalım sizinle kedi besleyeceğiz. Şimdi hastane bahçesindeyim. Tavuk yemediğim tavuk, yani tabağımdaki tavuk vardı ya. Onu yemedim ve kediler için ayırdım. Şimdi kedi bulursak beraber kedi besleyeceğiz. Burada kediler vardı ya. İnsanlar elini ayağını çekince mi gitmişler bilmiyorum. Çok üzgünüm şu an. Ve bir çocuk parkı buldum şurada. Şurada çok güzel bir salıncak var. Hadi ben onda azıcık sallanayım.
Oh. Çocuk kalmak güzel. Sallanmayı çok severim. Yemek neyse de çay bulamayacağım diye korktum. Yani ne yalan söyleyeyim. Korktum çay bulamayacağım diye ya. Allah'tan hemşire hanımlar sağ olsunlar çay demlemişler. Oh, çay bardağı da var. Çayımı da içiyorum üstüne. Daha da hiçbir şeye gerek yok. Daha ne olsun? Yani bu nöbeti daha fazla gösterebileceğim ya da size yapabileceğim bir şey maalesef bulamıyorum ya. Gerçekten güzel bir böyle eğlenceli vlog çekmeyi ben de isterim ama tek başımayım. Hastaları gösteremiyorum. Öyle bir hani bir ameliyata girecek falan bir durum da yok. Servisteki hastalara bakıyoruz. Hastalarla ilgili bir şey olduğu zaman da videoyu çekerek onları halledecek halim yok. O kısımları gösteremiyorum. Bir tek bunlar kalıyor geriye ya. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Hoşnut musunuz bu vlogların gidişatından? Ben aslında böyle birkaç vlog çekiyorum ediyorum ama sonra koymuyorum. Biliyor musunuz? Bunu bile koymayabilirim. Belki de koymam. Belki de koyarım. Ve sizin fikirlerinizi merak ederim. Böyle çekerim ama işte içinde ilgi, mesela Şerife ile çektiğimiz vlog biraz daha belki ilginizi çekmiş olabilir. En azından biraz daha hareket vardı ama şu an tabii daha az hareket var. Yalnızım ve aktif bir şey yapmıyoruz yani. Hastalara da göstermediğim için geriye bir şey kalmıyor. Zaten dışarıdaki kedi bile bulamadık yani o derece. Bir ekstra bir şey kalmıyor. Bilemiyorum. Ne diyorsunuz? Merhaba. Saat şu an 12.30 gece. Size göstereceğim herhangi bir aksiyon olmasa da benim nöbetimde aksiyon oldu. Acilden yeni hastalar yatırdım. Mevcut hastalarında ilgileneceğim şeylerle ilgilendim. Yatan hastalarında tetkikleriyle ilgilendim. Yine işleri toparladım. Yine odama geldim. Şimdi size çıkınımı göstereceğim. Muz, portakal, biraz yulaf, ceviz ve şey getirdim. Hurma. Ve su, susadım. Sırada su içemedim doğru düzgün. Şimdi su içeceğim, biraz meyve yiyeceğim. Ve nöbete devam ediyoruz. Sabaha kadar buradayız. Uyku yok. O yüzden ara ara böyle atıştıra atıştıra gideceğim. Yalnız yemekhanede de sahur çıkıyor. O sahura da gidip bakacağım bakalım ne varmış. Güzel bir şeyler varsa oradan da yeriz bir şeyler. Hem size de göstermiş olurum yemekhane sahurunu. Benim nöbetim böyle devam ediyor. Gece 3'e geliyor. Gece 3 daha doğrusu şu an. Yemekhanede yemek yokmuş. Yanlış biliyormuşuz. Bize küçük küçük kumanyalar hazırlamışlar. İçerisinde börek var. Şöyle ekmek, bir domates salatalık, tereyağı, peynir, yumurta. Aslında bayağı bir şey var değil mi? Yani muhtemelen şu domatesleri ve börekten biraz yiyeceğim güzelse. Ve kendi meyvelerimden yiyeceğim.
Günaydın. <laughs> Saat 8.30 şu an. Gece sakin geçti. Benim de birkaç saat dinlenmeye vaktim oldu. Şimdi 8.30. 9'da yeni arkadaş gelecek. Onu bekliyorum. Etrafı toparlayayım tekrar. Çantamı koyayım, çarşafımı vesaire.
Pardon. <laughs> Çarşafımı falan çantaya koyayım, toparlanayım. O zamana da gelir zaten ve nöbetim biter. Oh, mükemmel bir bahar sabahından günaydın. Ben çok dağılmış görünüyorum. Uf, çok kötüyüm. Gece uyumayınca böyle oluyor işte. Nöbeti devrettim şimdi. Saat 9. Vakitlice geldi doktor arkadaş sağ olsun. Çok güzel bir bahar sabahı ve bugünkü nöbetin en güzel yanı ertesinin tatil olması. Şimdi eve gidip dinleneceğim. Teşekkürler izlediğiniz için. Çok aksiyonlu bir vlog olmasa da umarım yine de beğenmişsinizdir. Teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere.